Tabii burada bir defa bu dört tane partinin, yani masadaki küçük partiler olarak ifade edilen partilerin oylarının sıfıra yakın olduğu bu seçimlerde ortaya çıktı. Şöyle, bir önceki seçimde CHP'nin oyu %23 küsurdu. Bu seçimde %25'e çıktı. Şimdi CHP'nin kendisinin hiç oy arttırmadığını bile düşünseniz, bu dört tane partinin getirdiği katkı %1,5 demektir. Yani parti başına 0,5'in altında bir oy düşüyor.
Yani sizin partinizin tek başına aldığı oyun yarısı kadar.
Yarısı kadar dördünün toplamı.
Bu 3-4 partinin toplamı.
Tabii ki bu da çok iyimser bir <clears throat> düşünce, iyimser bir tahmin. Çünkü CHP de kendisi de bir oy üzerine ilave etti mutlaka. Çünkü ciddi bir kampanya yürütüldü. Çok ciddi bütçeler ayrıldı. Kendi genel başkanları Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu. Dolayısıyla kendisi de mutlaka arttırdı. Bir de bunu hesaba katarsanız bu dört partinin neredeyse sıfır veya sıfıra yakın bir oy seviyesine sahip oldukları söylenebilir.